Dominik Cumhuriyeti'nden herkese selamlar arkadaşlar. Maralfalfa Progreso Domini danışmanlığını yaptığı 60 kilometre uzaklığındaki bir çiftliğe gideceğiz arkadaşlar. O çiftlikte size orijinal maralfalfaları çekeceğiz arkadaşlar. Çiftlikte görüşmek üzere diyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar, maralfalfa bilindiği üzerine çok yıllık bir bitki. Ama maralfalfanın maralfalfa yapan özelliği protein değerleri ve mineral değerleri arkadaşlar. Maralfalfanın içerisindeki protein değerleri yaklaşık 16.25 ile 19.10, hatta bu iyi bakım sürecinde 20'lere kadar çıkıyor. Arkadaşlar, maralfalfayı diğer bitkilerden ayıran en büyük özelliklerinden bir tanesi her zamanki dediğim gibi protein değerleri. Ama sadece maralfalfa vererek insanlar <clears throat> hayvanlarından %20 süt artışı ve et artışı sağlamaktalar arkadaşlar. Maralfalfayı insanların tercih etmesinin sebebi, en büyük sebepleri bunlar. Sadece maralfalfa vererek hayvanlarına bakabiliyorlar arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar, burası yaklaşık 300 dönümlük bir arazi ve 300 dönümün her yeri maralfalfa arkadaşlar. Bu çiftlik yaklaşık 3500 dönümlük bir çiftlik arkadaşlar.
Buralar yeni biçmişler arkadaşlar. Orada hayvanlara vermek için yatırmışlar. Buralarda yeni geliyor. Bunlar orijinal maralfalfa arkadaşlar. Tüy yok. Saplarında tüy yok. Her şey pırıl pırıl.
Bu gerçek maralfalfa arkadaşlar. Diğerlerine çok benziyor ama diğerleri maralfalfa değil. Bunlar maralfalfa orijinal. Tüy yok. Pırıl pırıl. Hiçbir yerinde kılçık yok arkadaşlar. Şöyle geçelim. Tüy yok. Hiçbir şekilde bir gram tüy yok arkadaşlar. Yaprakları da öyle. Tüysüz. Hiç tüy yok arkadaşlar. Burası <coughs> Semillero Maralfalfa Progreso'nun ektiği tarlalar. Çok büyük bir alan. Her yer maralfalfa arkadaşlar. Çok güzel. Şurada hayvanlara biçmek için kesmişler. Arkadaşlar, çok büyük bir alan. Çok güzel büyüme yapmış. İri ufaklı. Çok güzel. Tüy hiçbir şekilde tüy yok. Yaprakları pürüzsüz. Ele tiken değmiyor. Arkadaşlar tam biçime gelmiş. Hatta yerlerde biçmişler. Hayvanlara verecekler arkadaşlar. Güzel. Çok güzel biçmiş. Bitkileri belki 4-5 gün önce biçmişler. Su oranını yükseltmek için, bu şekilde yükseltmek için yapmışlar arkadaşlar. Otlar, yaprakları kurumaya başlamış. Gövdelerinde sadece su var. Çok güzel. Aşık oldum.